Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Ve bakalım bugün Brawl Stars'ta adam çıkarabileceğiz mi? Çünkü kaç gündür adam çıkmıyor biliyorsunuz ki. Yani 3 hafta oldu. Ve arkadaşlar bugün bir tane kostüm gelmiş yine. Tanuki Jesse diye 150 elmasa. Ama şimdi biz çift hesaplaşmadan bir ile başlayalım. Ve arkadaşlar şimdi başladık. Arkadaşımız Frank. Bende de Frank var zaten biliyorsunuz ki. 15 rütbe. Şimdi şunu kıralım. Tamam, aldık biz bunu. Şöyle sık. Evet arkadaşlar, şu anda kaçıyorum ve abone olmayı da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve Frank doğdu. Şöyle sıkalım. Evet. Orada 8 bit var. Tik var. Ben saldırmayayım. Bu ara arkadaşımızın ismi CR7 Junior. Yani Cristiano Ronaldo anlamına geliyor ama bence gerçek Ronaldo değildir. Ben öyle düşünüyorum. Ve arkadaşlar öldürdük. Şunu da sıkalım. Şurada adam gördüm az önce. Sanki. Öldürdüm ve öldüm. Evet arkadaşlar, bu maçı kaybettik. Çünkü Frank oynamayı bilmiyor gerçekten. Ulan kaçsana, adamı dondurdun ne güzeldi ya. Arkadaşlar Frank bir öldü yetmedi. İki öldü yetmedi. Üçüncü öldü ya. Bu kadar noob kişi görmedim ben. Bayağı kupa kaybetmişiz zaten. Tam tamına eksi 11 kupa kaybetmişiz arkadaşlar.
Let's go explore.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaç. Vur. Ya. Orada Nita var. Orada Bull var. Ben nereye gideyim anlamadım ki. Ya gitme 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 gitme. Ya gitme gitme ya. Arkadaşlar ben tek hesaplaşmaya gireceğim. Böyle olmuyor.
Be cool.
Oh yeah, turning up the boombox.
Jessie'yle gireceğim. Dünden bugüne kadar eksi 13 kupa kaybettik ya. Artık yeter yani.
Time to get constructive.
Ya. Evet arkadaşlar. Tek hesaplaşma yapmayı unuttum. O zaman ben tek hesaplaşmaya girip geliyorum. Evet arkadaşlar, tek hesaplaşma yapmama gerek kalmadı. Çünkü yıldız gücünü aldım. O zaman şimdi savaş topundan devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Top şu an bende, hop. Ve böyle de şans olmaz ama ya. Son anda adam doğdu. Arkadaşlar internet yok ya.
Jess will fix it.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, internet olmadığından bir oynanmadı yani. Neyse, savaş topundan devam edelim. Şu anlık güzel çekiyor. Böyle devam ederse güzel. İki kişi gidiyorsunuz artık, bunu atarlar değil mi arkadaşlar? Bence atarlar. Ben öyle düşünüyorum ama atamadılar tabii. İnsan yardım eder be orada. Tik orada boş boş duruyorsun ya. Yardım etsen gol. Ver topu bana. Ya önceden vermiyor ki. Ultim dolu. Ultimle vuracağım arkadaşlar. Ya ver. Aman kurdum gitti arkadaşlar ya. Zaten top veren yok ki bana. Gol atalım.
Neyse. Hadi bakalım, bu onu alırsın orada ya. Çünkü arkadaşlar bugün o kadar çok adam çıkarmak istiyorum ki yani kaç gündür adam çıkmıyor. Uyuz oluyorum. Hatta kaç gün değil, hafta. Top da bana gelmiyor ki. Ben kalenin önüne şunu dikeyim. Dursun orada. Ya geriye neden gidiyorsun? Ver o topu bana. Senin canın az. Ya tik. Ya arkadaşlar vallahi delireceğim ya. Bırak bana, bana bırak. Attım. İnsan yardım eder tik ya. Ve ani ölüme geçtik, yani uzatma. Ben şu topu alayım. Uzattım gitti. Evet, öldüm. Şunu durumlar 0-0. Bir gol atsak yeter, bir gol. Hadi artık bir gol ama. Evet, olmadı. Şu Daryl'dan topu almam lazım. Evet, öldüm. Hadi bu, hadi bu. Topu uzattım. Hayır hayır, son dakika gol yemeyiz. Ve arkadaşlar durumlar 0-0 bitti. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.